Anne.
Evet. De bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nil şimdi anne çok sıkıldım, anne çok sıkıldım dedi. Gecenin bir vakti bana video çektiriyor. Ne yapıyoruz?
Çadırımda da oyuncaklarımı gösteriyoruz.
Çadırındaki oyuncaklarla oynayacağız. Burada böyle çarşafı aldı, sandalyeleri birleştirdi, çadır kurdu.
Evet.
Öyle değil mi? Şimdi ama öyle yaparsan ya çadırımı... Oo hanımefendi, nerelere çıktınız siz öyle? İnin de hadi çadırınıza gidelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hoppala.
Bakalım çadırında neler varmış. Neler koymuş çok merak ettim.
Bu
Aa, Aslı bebek.
tısımız sandalyesi.
Hangisi? O mu pembe? Kızının sandalyesi başka?
Sığın, gelsene buraya.
Çekiyorum ben seni şu anda. Ben de girersem nasıl sığacağız oraya? Sen göster. Nasıl bir evcilikmiş bu? Kafan yukarıya değiyor. <laughs> Bu çadır biraz alçak olmuş.
Neyse ben gel.
Yarın daha büyüğünü yapalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam, şimdi
Burada benim meyvelerim var.
meyvelerin mi bakayım? Komşu komşu, benim karnım acıktı. Meyveniz var mı?
Var.
Biraz alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Hangi meyvelerinizden var?
Var işte bir şeyler.
Üzüm, üzüm, üzüm istiyorum.
2 tane üşümüş var.
Ver bakalım.
Alın.
Bakayım. Oo, harika bir üzümmüş. Çok beğendim ben bu üzümü. Al Aslı bebek, sen de ye. Hemen de yakaladı. Aslı bebeğin eline geldi. Öyle değil mi? Başka hangi bebeklerini getirdin?
Sepetin içinde olsun. Bir de bebe var, bunu da çiğdem.
Baby Alive'ını mı getirdin? Ay, denize mi girecek o ya? Mayo ile gelmiş.
Evet.
Biz yüzmüyoruz şu anda Baby Alive. Başka ne getirdin?
Bir de Barbie'm.
Ay Barbie. O da suda renk değiştiren Barbie değil mi? O Barbie'den. Ne yapıyorsun kız?
Bir de onun tısı.
Hangisi? Whisper mı Barbie'nin kızı?
Hı?
Aa, Barbie'nin kızı Whisper arkadaşlar. Sen öyle bir evcilik mi kurdun?
Hı hı.
Tamam.
Tamam. Bu da antibiyotik.
Başka?
Bunu böyle antibiyotik.
Antipatik mi? Antipatik ne kız?
İlaç.
Ha, antibiyotik.
Bunu böyle sıkıyorsun up diye.
He. Ha, ilacı antibiyotik mi veriyorsun?
Aslı bebeğe.
Tamam.
Aslında bu iğne. Bu da iğne. Size cos.
Oy, cos kime cos? Bana cos olmasın, ayına cos olsun.
Sana. Bir de ayımı. Ay çok seviyorum. Aslında bunda bir deri var. Bu ne söyleyeyim?
Evet, ne oluyor o?
Size göster.
O çok değişik bir ayıymış Nil.
Size göstereyim mi?
Göster bakalım.
Bakın sonra kocaman bir akvaryum.
Oo, evet, akvaryumu göstermiştik. Balıklarımızı gelince bir daha gösteririz. Ne yapıyorsun bu ayıyı?
Aa, ayı yapıştı. Çok güzel oldu anneciğim.
Çıkabiliyor bakın.
Evet. Aa, çok güzelmiş ya bu ayı.
Çıktı.
Yapışan ayılardan. Yapışkanlı. Nil evine yine girdi arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi başka ne var?
Ayım gitti. Bunu da göstereyim.
Ayın kaçtı mı? Aslı bebekle ne yapıyorsun mesela?
Aslı bebek de konuşuyor.
Ne diyor?
İşte.
He, nereden açıyorsun?
Buradan böyle
Orada yeri mi var açmak için?
açıyorsunuz. Vı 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 devsi çıkacak.
Vır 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 diye konuşacak mı şimdi?
Evet.
Merhaba, ben Aslı Bebek. Nasılsın? Tanıştığıma memnun oldum. Seninle iyi arkadaş olabiliriz diye düşünüyorum.
Vır vır konuşacak şimdi.
I'm too much uncomfortable.
Oo, İngilizce de konuşuyor.
Tamam, bunu kapatalım. Bunu gösterdi.
Tamam, kapat kapat. Gece gece o başımı şişirir o benim şimdi. Vır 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 koca nine gibi konuşur.
Tamam, sen burada otur. Şimdi burada tıt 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 satma şeyi var.
Doktor şey mi o?
Böyle.
Tık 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 yapıyorsun.
Tamam. Bunu tolunuza takıyorsunuz böyle. Sonra
Sonra ne oluyor?
taktı. Bunu yapıyorsunuz veya yaşınıza göre yapıyorsunuz.
Öyle mi? Tamam. O zaman arkadaşlar hoşça kaldı. Hepsini tanıttın.
Ama bu da bunun tadı, bu da bir var. Bu da tulap bakma şeyi böyle. Bakın.
Evet, kulak bakma şeyi.
Öyle. Arkadaşlar size bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça
Görüşürüz. Gece gece video çektik biz.
Evet.